Eğer Dolabın Laneti serimizin ilk bölümünü kaçırdıysanız mutlaka izlemenizi tavsiye ederim çünkü hikayenin bu kısmı bıraktığımız yerden devam ediyor. Koltuklarınıza sıkıca oturun, nefesinizi tutun ve perdenin arkasındaki gerçekle yüzleşmeye hazır olun. İyi seyirler. Ertesi sabah kalktığımda Ali bana ve John'a yine "Kıyafet dolabımı asla açmayın" dedi. John homurdandı, ben başımı sallayıp derslere gitmek için ayrıldım. Bugün derslere David de gelmemişti. Bu çocuk nereye gitmişti acaba? Derslerden sonra Lara ile birlikte dışarı çıktık, akşama kadar gezdik. Yurda döndüğümde Ali dün olduğu gibi yatağında oturuyordu, David hala dönmemişti, John da yoktu. "Onlar nereye gittiler?" diye sordum. Ali konuşmadı, sadece başını salladı. Gerçekten tuhaftı. Kimse bir şey söylemeden nereye gittiği hakkında bilgi vermiyordu. Gece tuvalete kalktığımda Ali hala hareketsiz bir şekilde yatağında oturuyordu. Bu beni şaşırttı. Hızla tuvalete gidip geri döndüm. Onun o halini görünce fazla sormaya cesaret edemedim. Yurtta sadece gergin nefes alışlarım duyuluyordu. Ertesi gün David ve John da derslere gelmedi. Bir şeyler yanlıştı. Lara ile birlikte danışmana gidip onların izin alıp almadığını öğrenmek istedik. Ama danışmanı gözyaşı döken yaşlı bir çifti teselli ederken bulduk. Bu çift oldukça yaşlı görünüyordu. Yıpranmış bir hava taşıyorlardı. Giyim kuşamları da köylü gibi duruyordu. Bir yanlışlık olduğunu hissettim. İçeri girip danışmanın, "Bu tür bir olay yaşandığı için biz de üzgünüz. Ama lütfen kendinizi tutun. Liu Liang öğrencinin yarım yıllık okul ücretini size iade edeceğiz," dediğini duydum. Annesi gözyaşları içinde. Oğlum Ali, yaşam masraflarını karşılamak için şehirdeki inşaat alanında çalışıyordu. Ders başlamasına bir hafta kala hala tuğla taşıyordu. Sonra bir beton blok doğrudan kafasına düştü. Olay yerinde öldü. Kafası paramparça oldu. Ne? Bir hafta önce ölmüş ama 2 gün önce... Şaşkına döndüm, orada dona kaldım. Lara yanındaki gazeteyi titreyerek aldı, konuşamayacak durumda bize bir haber gösterdi. Dün bir üniversitenin yakınındaki kanalda iki genç erkeğe ait kafası kesilmiş cesetler bulundu. Yapılan inceleme sonucu ölenlerin bu üniversitenin öğrencileri olduğu anlaşıldı. Cesetlerin başları henüz bulunamadı. Olay hala soruşturma aşamasında. Dün iki ceset, David ve John.
Ali'nin sözleri kulağımda çınladı. Kıyafet dolabımı açmayın. Birdenbire bir şey hatırlamış gibi büyülenmişçesine ofisten çıktım, yurda doğru koştum, yurtta kimse yoktu. Ali'nin dolabı kilitli değildi. Acaba? Ellerim titreyerek dolabın kapı koluna uzandı. Kulaklarımda Ali'nin gece gündüz tekrarladığı sözler çınlıyordu. Kıyafet dolabımı açmayın. Elim artık komutlarımı dinlemiyordu. Otomatik olarak dolaba doğru uzanıyordu. Duramıyordum. Kapıyı açmalıydım. Dolabın kapısı yavaşça açıldı. İçeride iki insan başı vardı. David ve John'un. Başlar kan içinde değildi. İkisi de gözlerini açmış bana gülümsüyordu. Hareket eden dudakları fısıldıyormuş gibi, "Gel, sen de gel." Neden sözümü dinlemedin? Ali'nin sesiydi. Dönüp baktığımda Ali arkamda duruyordu. Yüzünde hiçbir ifade yoktu. Söyledim sana, kıyafet dolabımı açma. Neden sözümü dinlemedin? Acaba onlar? Ali soğukkanlılıkla, "Evet, dolabı açtıkları için böyle oldu." David telefonu benim dolabıma koyarak suçu bana atmak istiyordu. John ise benim hırsızlık yaptığıma dair kanıt bulmak istiyordu. Telefon, David, demek o hırsız mıydı? Soğuk terler döküyordum. Her zaman o çaldı. Ne kadar zengin olursa olsun, para hırsını tatmin edemezdi. Kendi sonunu hazırladı. John ise çok aptal, sadece tek taraflı sözlere inanır. Keşke dinleseydin. Sana kıyafet dolabımı açma dedim. Ali sözümü tamamlayamadan buz gibi elleri boynumu sıkmaya başladı. Gitgide sıkılaşıyordu. Bilincim bulanıklaşmaya başladı. Sanki Ali'nin iyi bir insansın, iyi yaşamalısın dediğini duyuyordum. Yaşamak mı? Tekrar uyandığımda hastanedeydim. Lara gözleri kızarmış bir şekilde bana bakıyordu. Sonunda uyandın. Çılgınca dışarı koştun. Başına bir şey gelmesinden korktum. Danışmana durumu anlattım. Biz yurda vardığımızda sen zaten bayılmışsın. Peki siz David ve John'un başlarını gördünüz mü diye endişeyle sordum. Yok, dedi Lara. Ali'nin dolabında hiçbir şey yoktu. O iki isimsiz erkek cesedinin başları hala bulunamadı. Bulunamadı mı? Hastane penceresinden sızan güneş ışığı, beyaz çarşafları yumuşak bir ışıkla aydınlatıyordu. Ben iyi bir şekilde yaşamalıydım. Bugün sonunda okula geri döndün, değil mi? Lara neşeyle, hadi kutlama yapalım, hangi restorana gidelim, dedi. Hayır, dedim onun elini sıkıca tutarak, haydi yemekhaneye gidelim. Bugün değil, bundan sonra hep orada yemek yiyelim. Eğer bu seriyi beğendiyseniz ve daha fazla benzer içerik görmek istiyorsanız, lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızda bu hikayenin sizde bıraktığı izlenimleri ve teorilerinizi paylaşın, sizin düşüncelerinizi duymayı çok isterim.